Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Jahn Regensburg ve Ulm 1846 arasında oynanacak olan maçla ilgili olarak, Regensburg'un son maçlarda istikrarsız bir grafik çizdiğini görüyoruz. Kazanılan, kaybedilen ve berabere kalınan maçlar arasında belirli bir oran söz konusu değil, bu da takımın bu maç için belirsiz bir durumda olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan Ulm 1846, son maçlarda daha istikrarlı bir performans sergiledi ve birkaç mağlubiyetin yanı sıra çoğunlukla kazanılan maçları var. Ulm 1846'nın bu karşılaşmada favori olarak görülebileceği düşünülebilir. Her iki takımın da maçlarda gol atma ve kalesinde gol görme oranlarına bakıldığında karşılıklı gol olma ihtimali yüksek gibi duruyor. Tahmin KG var.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.